Merhaba, bu videoda Ocak ayı portföyümüzün ne kadar kazandırdığına bakıp Şubat ayı için değişiklikler yapacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Ocak ayında beş hissemiz vardı. A R D Y Z yüzde on iki, BİMAŞ yüzde on beş, Şişe yüzde üç kazandırırken Vestel ve Ereğli yüzde üçer kaybettirdi. Toplamda Ocak ayını yüzde dört nokta altmış dörtlük bir kazançla kapattık. Beklediğimden düşük geldi kazanç. Vestel, Şişe, Ereğli'de yüzde onlar bekliyordum. Olmadı. Bu arada Ocak ayında endeks yüzde sekize yakın yükselmiş. Endeksin altında kaldığımız bir ay oldu. Ben pek beğenmedim. Şubat ayı için portföyden Ereğli'yi çıkarıp V S B'yi aldım. Aslında aklımda İşmenkul vardı fakat bugün yani otuz bir Ocak günü İşmen yüzde üç artınca vazgeçtim. Portföyde hem V S B hem Vestel olması saçma derseniz haklısınız derim. V S B'nin çoğunluk hissesi Vestel'de bulunuyor zaten. V S B büyük ihtimalle bu senede temettü verecektir ve yatırımcılar temettüyü fiyatlayabilir. Ve şu an benim risk algıma ve değerlendirmeme göre Vestel borsamızın en ucuz şirketi. Yani Vestel ucuz olduğu için listede fakat fiyat artmaz, ucuz kalmaya devam ederse V S B'nin temettü ihtimaliyle yükselmesini hedefliyorum. Bu yönleriyle ayrışıyorlar. Ayrı hareketler yapabilirler. Ay sonunda biri düşerken diğeri yükselebilir. Benim tahminim ikisinin de yükselmesi yönünde. Bu hisselerin incelemeleri bilançoları açıklandığında başka videolarda gelecek. Bu videonun amacı bu hisseleri alın kazanın değil. Benzer şekilde kendi beğendiğiniz hisselerle kendi portföylerinizi oluşturmanız için motivasyon sağlamaktır. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.